Herkese iyi günler. Merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın sezon ikinin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Ve bugün yanımızda bir konuğumuz var. Şu anda kendisiyle şöyle söyleyeyim, iletişime geçemedik hala. Ama inşallah bir dahaki bölümlerde devam edersek geçeceğiz. Şimdi şöyle gösterelim biz. Şöyle yavaştan işte böyle yavaş yavaş katılacak işte bize. Hatırlarsanız ki en sonki bölümde bu gördüğünüz seraları falan yapmıştık işte. Onun dışında zaten ben seraları tamamladım. Bu yan tarafa falan geçmedi. Onun dışında bir, bir arkadaşı bir demir set falan çekelim. Bir elmasları falan çekelim. Şöyle. Hı. Belli bir süre böyle video çekeceğiz. Onun dışında zaten aynı aynı yerden devam edeceğiz yani. Onu da söyleyeyim. Bu bölümde ne yapacağız onu belirteyim baştan. Bu bölümde keşif falan yapacağız zaten. Biliyorsunuz bayağı bir eksik malzeme falan var. Onları halledeceğiz. Sonra belki vakit kalırsa işte biraz daha işte keşif yaparız. Bu bölüm sırf keşif odaklı olur. Bakayım ne eksik? Kürek eksik. Komple bölümleri bilerek demirden falan elmastan yapıyorum. Toplarız ya, bir şey olmaz. Burada yanlışlıkla çuğu da attım. Şöyle. Bir de yemek sıkıntımız var hala. Onu da çözeceğiz zaten. Tarlayı falan hallettik. O zaman bir yavaştan biz bir yatalım şuradan. Linkleri ben bu koyunları kırptıydım videoya girmeden önce. Şöyle. Nereye koyayım? Şunu şuraya koyayım. O zaman sabahleyin devam ederiz işte. Keşifle devam başlarız. Yavaştan artık.
Vallahi biliyorum biraz amatörce oldu da artık yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Öyle söyleyeyim artık. Ama merak etme, zaten yavaştan artık geçiş yapacağız çoğu şeye. Tamamdır. Aynı yerden mi gitsek, çünkü farklı yerlere gitsek biraz sıkıntı yaşayabiliriz belki. Çünkü dünyayı bilmiyor pek kendisi ama aslında ben de bilmiyorum lan. O da var. Şöyle. Yazılımları da böyle yazacağız mecburen. Yani belli bir süre böyle olacak. Sonradan yavaş yavaş değiştiririz işte bu formatı. Onun dışında hala kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız açmayı çok mutlu edersiniz. De ayrıldı oyundan, bir sıkıntısı oluyor sanırım. O zaman biz yavaştan keşif falan başlayalım. O zaman. Ya da ben bekleyeyim biraz. Videoyu durup gelirim ben zaten. Evet arkadaşlar, döndüm. Arkadaş geri geldi işte. Bu arada bu benim izleyicimden biri. Vallahi kendisi de bayağı böyle oynuyor zaten kendisiyle zaten. Öyle öyle değişti işte, arkadaşlık falan doğru oldu. Zaten bu ihtimal hani mesela tek bölüm değil gelecek yani. Belki bir dahaki bölümleri de gelir. Belli olmaz yani oraları şu anlık. Onda zaman belirleyecek, öyle söyleyeyim. Ama şu anlık kesin olarak şöyle söyleyeyim. Bir dahaki bölümlere rahat gelir. İyi oldu hem ya. Yemek de toplayacak. <laughs> Çünkü yemek sıkıntımız var biliyorsunuz bayağıdır. Aslında onu burayı yaparak hallettik. Buraları zaten ben arada video dışında hep şöyle söyleyeyim. Buraları ben böyle bunları çiftleştiriyorum habire. Bir tane de inek buldum da bu ineğin çiftini bulamadım bir türlü. Neyse. İyi o zaman oraya gitsin. Ben de diğer tarafa, şu taraflara gideyim. Onun dışında zaten çok da bir şey bulacağımızı çok sanmıyorum. Bu arada arada bir T P atabiliriz, onu söyleyeyim hala. Yani şu koordinat sistemini biliyorum da tabii. İnanın vallahi hiç yürüyüşüm yok vallahi o kadar yolu.
Bu tarafta şey var. Orman biyomu var. Tamam. Orman biyomu iyidir ya. Bu arada zaten dünyayı zerre bilmiyorum ben de. Burada gördüğüm hayvanları öldürürüm ben. Şunu da koyun sandım şu kütüğü. Garip. Bakalım. Bambu ormanı falan var ha. Mesela böyle bakın. Gördüğüm koyunları falan keserim ben şimdi. Yemeğe ihtiyacımız var. Yemeğe. Bir tane orman tapınağı bulursak güzel olur aslında buradan. Şöyle karşı tarafa geçelim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar cidden bu seri böyle bir deli gibi ilgi var. Yani diğer seri oranla. Yeniden başladığımızdan dolayı mı serilere falan? Ya da ilk seriyi bitirdiğimizden mi anlamadım gitti. Baya böyle bir şöyle söyleyeyim, izlenmeler baya iyi son zamanlarda. Yani çoğu video yüzün üzerinde izleniyor her gün. Yani bu yüzden baya teşekkür ederim sizlere de zaten. Yeni yeni gelişmeye başladık zaten biz kanalda zaten bu kanalda. Tabii ondan önce de geliştiriyordum tabii ben bu kanalı. Belli bir süre bıraktım zaten. Bunu da elli kere söylemişimdir belki. Bu taraflarda cidden bir şey yok ha. Karpuz falan bulursak toplayacağım zaten, biliyorsunuz ki geçen seriden zaten. Karpuzları toplayıp satıp duruyorum ben habere deliler gibi. Hatta onun otomatik farmlarını falan yapacağım yakında. Bir Nether'a gidelim. Bir dahaki bölümlerde falan. Sonradan içinde devam ederiz. Burada ne var? Aşağıda bambu mu? Ha bak bak. Bulduk. Biraz karpuz bulduk en azından. Burada dediğim gibi zaten arkadaşlar zaten çoğu videoya gelecek artık yani inşallah. Bir sıkıntı olmazsa çoğu video gelir. Öyle öyle yani. Bu arada koymamı isterse zaten arkadaşın kanalında açıklama kısmına koyarım ben. Ona göre yani. Bir sorarım zaten videodan sonra.
Şuradan biraz bambu kıralım da. Biliyorsunuz zaten bambu benim bayağı işime yarayan bir materyal. Vallahi çok işime yarıyor. İskele yapıyorum sadece ben bambudan. Çok da bir işime yaramıyor aslında. Yani bulduğumuz bütün yani köy falan bulma hedefim vardı normalde. Ama benim gittiğim tarafta köyler bulunmaz. Bu biyomlarda köy bulunmuyor biliyorsunuz. Ha, panda var. Koyun da var, panda da var. Şöyle yiyeydi bari ilk <laughs> son yemeğini de. Neyse. Şu pandayı bari bir besleyelim bari. Gel gel. Bunları oyuna eklemişler vallahi. Çok tatlılar çünkü. Bunlardan bir tane eve götüresim var da o kadar da uğraşamam ben. Aa. Açeli bir şey bulduk lan. Bunu bak ilk defa görüyorum ben Bedrock'ta. Bu arada yani geçen sene hiç görmedik. O kadar gezdirmemize rağmen. beş altı bölüm sadece keşifti zaten. Madene girsek mi bakalım? Bak bak bak. Bu güzelliği bozacak illa. Bak illa bozacak. Şurayı şöyle. Ne oluyor oğlum gene bak. Şöyle. Bu ne ya? Valla bu biyom çok garip cidden ya. Şöyle söyleyeyim. Her yerde bir halt var. Yani bir delik var bir yerlerde. Yani şöyle söyleyeyim. Biyomda bir bildiğin karmaşa mevcut. Gene bir panda var. Gene bir panda var. Her yerde bam, kabak var. Bir şey var. Hani bir de yeşil yapıyorum. Bunlar da zar zor gözüküyor böyle. Ayrı ayrı gitmemiz bir yandan iyi oldu çünkü ben bulamayacağıma göre. En azından arkadaş bulur bir şeyler. İnek gel. İyi deliler gibi karpuz falan çıkıyor. Ben bunları biliyorsunuz zaten topluyorum habire. Zaten köylü işlerinde onuncu bölümden sonra falan geçiş yaparız belki. Şunları şuradan toplayalım gene. Aa, soluk bahçe bulmuş.
Birazdan gideriz biz de bak sol bahçeye. Hem bir ilk görünüm bakarız. Şunları toplayalım bir gidelim hemen. Şunları bir... Ben bir T P atayım bari. Arkadaşın yanında şöyle. Yanlış. Bu değil. Şöyle. Ben kendim ışınlandım ben. Çünkü bir soluk bahçeye bakasım var. Merak ettim çünkü. Bu biyomu. Nerede bakayım? Soluk bahçe ne tarafta ya? Bak merak ettim ben o biyomu. Ha, bu tarafta. Vay be. Buradan biraz odun kazalım bak. Ama bildiğimiz var ya daha bak yani. Koyu meşenin bildiğimiz aynısı. Direkt öyle söyleyeyim yani. Direkt bakın aynısı. Biraz toplayalım çünkü beyaz odun zaten seviyorum ben bu beyaz odun bayağı. Yani en azından kuvarstan daha ucuz. Bayağı da tatlı zaten. Ne kadar verdi? otuz dört. Biraz toplayalım bunlardan. Bir iki falan düşürelim zaten yeter bize o. Yani şu anlık oyundaki en sevdiğim ağaç bu eleman. Yani ayrı bir havası var bu ağacın kendine. Ama dikkatli olmamız gerek. Çünkü akşam olduğunda gıcırtı çenen o arkadaş şöyle söyleyeyim geliyor. Aa bakın düştü hatta fidan. Olmadı zaten resim farmı da yaparız bir gün.
Bu arada buralarda biraz bildiğim kadarıyla yaratıklar biraz daha fazla doğuyor. Yani ona göre dikkatli olmamız gerek. Aksi takdirde bayağı hazırsız yani sürpriz buluşmalarla, sürprizliklerle karşılaşabiliriz. Ha, şurada bir tane daha varmış. Şunu gıcırtı sandım demin bak. Oradaki çiçeği. Oğlum bu zombiler ne olmuş? Kafayı yedi adam. Hani normalde bu zombiler böyle değil ha. Ne kadar toplamışım? Vallahi biraz toplamışım gene. Gene bir yerlerde bir şey patlıyor. Onun dışında ben bir biyomu beğendim yani. Onun üzerinden... Aa bak gıcırtıyı bulmuş. Nereden buluyor bunları ya? Gidelim bir hemen yanına. Ne tarafta ki? Şu tarafa git. Aha bak orada. Vay be. Onun dışında Creeper'ın patlaması şeyi değişmiş sanırım. Gördüğüm kadarıyla. Bir de yayımız oldu. Şunları atalım. Ya da bunları niye atıyorum ben? Hayır. Tamamdır. Onun dışında cidden zor bir biyom yani. Yani cidden yaratıklar çok fazla çıkıyor bu biyomda.
Keskin nişancı sanarsın. Öldü. Ben de öleceğim şimdi. Tamamdır, onları savaştırdım. Şöyle aşağı taraflara gidelim bari de. Cidden bakın zor cidden ha. Eğer ki Bedrock'ta falan oynuyorsanız zor. Onu fark ettim. Ama onun dışında yapacağımızı düşünüyorum yani. Şu malzemeleri koyayım ben. Bir sandığı, bir envanteri boşaltalım. Ha bu arada <laughs> size göstereceğim daha bir şey var. Bu benim geçen bölüm o şey yaparken kazdığım toprak sayısı yani aşırı fazla. Yani o kadar yani toprak çıkacağını hiç düşünmüyordum bile oradan. Beklediğim toprak sayısının iki katı hatta ne iki katı dokuz katı kadar toprak çıktı oradan. Yani bilmiyorum. Resim bulmuş. yedi tane. Şuraya ata koyalım. Al işte envanterim doldu. Ha. Bazen envanter böyle doluyor arkadaşlar. Yani normalde hani çok da bir tedirgin olacak bir sıkıntı yok yani bu konuda. Dört tane gıcırtının ormanın şeyi var. Neyse artık. Ha, buradaymış benim kömürlerim. Kaç var burada? Hepsini birer tane yetiyor. Şu anlık bu kadar et yetmez zaten. O belli bir şey. Bizim biraz daha fazla et falan bulmamız gerek.
Bunları böyle koyalım gitsin işte. Şöyle biraz daha fazla karpuz ihtiyacımız var. Bu kadar yetmez bize. Yani şöyle söyleyeyim, dokuz on stack, belki de yirmi stack kadar bizim şeye ihtiyacımız var. Şunu şuraya atalım. Heh, alalım. Bende de düzen takıntısı var yani. Bir şeyler düzenli duracak illa. Yatalım da bari. Bir sabah olsun. Discord normalde açık olsaydı yani oradan da konuşarak oynayacaktık. Şu anlık Discord denen bir aletimiz de olmadığı için ve benim de V P N açmayı cidden hiç sevmediğim için uğraşmadım bilerek. Onun dışında yani çok da bir şey yapmadık yani bu bölümde. Biraz hem ilk böyle gıcırtıyla ilk bakışmamızı yaptık. Yani ilk izlenimimizi yaptık. Onun dışında bir dahaki bölümde ne yaparız çok bir şey bilmiyorum. O zaman yavaştan böyle de şey gibi oluyor. Neydi onun adı? Hani böyle yedi yaşındaki YouTuber'lar oluyor ya, küçük. Küçükler. O gibi. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu arkadaşlar video gelmesini istiyorsanız kanalıma bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.